Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle programsız olarak YouTube kanal resmi veya banner yapacağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar videoya geçmeden önce lütfen kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi hadi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk başta herhangi bir tarayıcı üstünden Canva sitesini açıyoruz. Bu arada ben aşağıda linki vereceğim. Oradan da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Sonra buraya kanal resmi yazıyoruz. Bakın çıktı 2560'a 1440 piksel. Sonra buradan rastgele bir kalıp seçebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz de kendi kalıbınızı oluşturabilirsiniz. Şimdi onu da göstereceğim arkadaşlar. Mesela şu çok popüler bir kalıp arkadaşlar. Çoğu kişi bunu kullanıyor. Özellikle ilk başlayanlar falan hep genelde bunu kullanıyor. Şimdi arkadaşlar buna girelim. Ve arkadaşlar her şeyden önce cetvel aracıyla kalıbı belirlememiz lazım. Şimdi arkadaşlar ilk başta yüklemelere gelip buradan isterseniz menüde yükleye basabilirsiniz. İsterseniz de ben böyle şöyle yükleyeceğim. Bunu arkadaşlar aşağıda linkte bulabilirsiniz. Banner kalıbı diye. Şimdi arkadaşlar buna tıklayıp şunu ilk başta öne getire basıyoruz. Sağ tıklayıp öne getir. Sonra bunu köşeye koyuyoruz. Sonra bunu da böyle köşeden çekiyoruz. Tam böyle hizalıyoruz. Sonra buradan dosyadan cetvelleri göstere basıyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar buradan geliyoruz. Şöyle çekiyoruz cetveli ve şuraya getiriyoruz. Sonra tekrar buradan böyle çekiyoruz, buraya getiriyoruz. Sonra buradan geliyoruz. Pardon. Şöyle getiriyoruz. Sonra tekrar böyle getiriyoruz. Şimdi diğerleri için de yapıyoruz. Aynı şekilde. Şöyle ve şöyle. Evet, cetveli yaptık arkadaşlar. Şimdi şunu silebiliriz. Görseli arka plandan ayır deyip şunu silebiliriz arkadaşlar. Delete'e basıyorum ya da sağ tık sil. Şimdi arkadaşlar şunu şablonu tekrar bakın son kullanılanlarda çıkar zaten. Bunu tekrar bastığınız zaman bakın şu anda şuradaki arkadaşlar en küçük olan telefonda gördüğünüz banner resmi. Ben zaten ekran resmini koymaya çalışırım şuralara falan. Arkadaşlar size her cihazdan izleyenler olabileceği için mobile göre yapmak daha mantıklı arkadaşlar. Mesela şu anda bu şöyle mobilde saçma sapan bir bazı yerleri çıkmıyor falan. Bu da çok kötü duruyor. Yani siz mobile göre tasarlarsanız zaten bakın şu en sondaki masaüstü, yani şu full gözüken masaüstü. Şu biraz daha fazla gözüken tablet, full gözüken de televizyon. Siz cep telefonuna göre tasarlarsanız arkadaşlar herkes görebilir ve bu da güzel bir görüntü katar. İsterseniz de şu köşelere fazladan bir şey katabilirsiniz. Yani masaüstü kullanıcıların görebilmesi için. Ama dediğim gibi arkadaşlar siz her zaman cep telefonu kullanıcılarına göre ayarlamaya çalışın. Şimdi bu cetveli çizdiğimize göre arkadaşlar ben buraya Ahmet yazayım.
Sonra şunu şöyle getireyim. Şuradan kırpayım.
Sonra bunu böyle getiririm. Sonra buradan CTRL C, CTRL V veya sağ tık kopyala yapıştır. Buraya da Nail yazarım. Kendi adım arkadaşlar bu. Arkadaşlar bu font İngilizce harfleri desteklemediği için şunu I yapacağım pardon. Bakın daha iyi oldu şu anda. Sonra bakın şunu ayarlamaya çalışıyoruz işte. Şöyle getiriyorum. Bunu da böyle getiriyorum. Bakın şu anda oldu. Şunu da biraz küçülttüm mü? Şöyle bir şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle bir şey yaptım mesela. Yalnız daha güzel şeyler de yapabilirsiniz. Şimdi bir tane daha kalıp bakalım. Arkadaşlar bir projeyi nasıl indireceğinizi göstermemişim. Buradan indire tıklayıp isterseniz bunu buradan indirebilirsiniz. PNG önerilenden daha mantıklı arkadaşlar. Daha yüksek kalitede olur. Bazılarında böyle çıkmayabilir arkadaşlar. Buradan 3 noktaya tıklayıp Buradan da indire tıklayıp buradan da indirebilirsiniz. Yeni hesap açtıysanız böyle yapmanız gerekebilir arkadaşlar. Şimdi buradan tekrardan şu eski sayfaya dönüyoruz. Sonra buradan ben bir tane seçip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben genel olarak şablonlara baktım. İçlerinden en iyisi şu falan buldum. Şuna bir bakalım. En iyilerinden birini, yani bunu buldum. Sonra arkadaşlar burada isterseniz şu gamepad'i silebilirsiniz. Ben buraya dele basayım. Sonra şunu küçültelim mesela. Ben buraya Ahmet Nail Gündüz yazayım. Evet arkadaşlar ben şimdi yazdım. Sonra şunu şöyle getirelim. Arkadaşlar buna isterseniz efekt verebilirsiniz. Buradan efekt mesela. Buradan kıvır verebilirsiniz. Ben kendi banner'ımda verdim mesela. Şunu 6 falan yapmıştım herhalde. Bakın şuradan da görebilirsiniz. Ve arkadaşlar ben bunu dediğim gibi mesela bu tüm yazıları mobilden izleyen arkadaşlar da görebiliyor. Şurası masaüstü ve tabletler için. Yani buraları boş bıraktım ben. Ama bu kısımları herkes görebiliyor arkadaşlar. Şimdi tekrar gelelim. Mesela bunu 10 falan yaparsanız güzel olabilir. Şimdi ben buradan yapmayacağım. Neon verebilirsiniz. Yani neon buna olur mu bilmiyorum. Sonra arkadaşlar buradan bozulma var. Bu bozulmayı da verebilirsiniz. Ana hat var. İçi boş olacak. Hiçbiri var. Gölge var. Mesela ben gölgeye vereyim. Şu uzaklığı şöyle biraz daha uzak yapayım. Yönü şöyle yapalım. Eksi 59. Bulanıklığı, bu gölgenin bulanıklığı arkadaşlar. Şöyle bir şeyler yapalım. Şeffaflığı da şöyle 36 derecelerinde falan yapalım. Gölgeyi de şöyle bir gri falan yapalım. Aynen bu iyi oldu gibi. Kıvırma kalmış arkadaşlar. Onu da hemen iptal edelim. Buradan hiçbirine basarsak iptal oldu. Şu an gölgeli oldu arkadaşlar. Buradan isterseniz fontu değiştirebilirsiniz. Mesela Python 1 falan yapabilirsiniz. Bu biraz bebeksi kaçar. Yani bu ne için olabilir? Böyle bebek kanalları oluyor veya çocuk kanalları. Animasyon falan yapıyorsanız eğer arkadaşlar, onun için olabilir. Ben şimdi buradan Lego Spartan'ı seçsem. Bakın bu da güzel olabilir. Bunun hepsinin büyük olmasını istiyorsanız direkt arkadaşlar, buna bir kere tıklayıp AA'ya basarsanız arkadaşlar bu böyle büyük olur arkadaşlar. Buradan Nail'in de I'sını i'sini I yapalım arkadaşlar. Ve arkadaşlar cetveller gitmiş. O daha deminki kalıp içinde. Mesela şuraya gelip direkt buradan onu yapsaydık arkadaşlar olurdu. Yani mesela bu kalıptan şurada çıkar arkadaşlar. Buraya ana sayfaya basarsak mesela bakın şunda yapmıştık biz arkadaşlar. Artık buna basınca her zaman burada cetvelleri göstere basarsak her zaman bu cetvel kalır arkadaşlar. Ama yeni bir çalışma sayfası açtıysak arkadaşlar onda olmaz. Şimdi buradan ben cetvelleri tekrar ayarlayıp geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben şimdi cetvelleri ayarladım. Ve arkadaşlar şunun çıkmasını istemiyorsanız, yani şunlar çıksın ama şunlar çıkmasın diyorsanız buradan dosyadan Shift R de yapabilirsiniz arkadaşlar. Cetvelleri göstere basarsanız, konuşamadım. Bakın şu anda bunlar gözüküyor ama şuradaki üstteki cetveller kalkar arkadaşlar. Böyle de yapabilirsiniz. Şimdi mesela ben şunu küçültüp şöyle koyayım.
Şöyle biraz daha küçültelim. Tam ortasına gelsin. Aynen. Şuna da dikkat edin arkadaşlar. Mesela şu ü'ler falan bazen sizde i vardır adınızda veya ne yazacaksanız. Şunların taşmamasına dikkat edin. Öyle de kötü görüntü oluşur arkadaşlar. Şimdi mesela ben tam şöyle ortalayayım. Biraz daha aşağı çekeyim. Şöyle oldu mesela. Sonra arkadaşlar buraya video atacağınız günleri veya saatleri yazabilirsiniz arkadaşlar. Mesela arkadaşlar bileşenlerden ilk başta metine girelim. Bileşenlerden önce. Sonra buraya yazacağınız stili seçebilirsiniz. İsterseniz buradan özel seçebilirsiniz şöyle. Ben şimdi bir başlık ekleyinden normal bir şey ekleyeceğim. Salı ve hangi gün olsun? Cumartesi olsun arkadaşlar. Şimdi ben buradan V'yi şekilli bir V yapacağım arkadaşlar. Buradan Shift'e basılı tutup 6 tuşuna basarsam V böyle olur arkadaşlar. Şimdi buradan cumartesi yazacağım. CMT yazacağım kısaltma olarak. İlk başta büyüklüğünü düşüreceğim arkadaşlar. 45 yapalım. Bunu tabi sonradan arttırabiliriz. Sonra buradan arkadaşlar fontunu seçeceğim. Böyle ince bir font seçmem lazım arkadaşlar ki Ahmet Nail Gündüz daha basık dursun. Bu biraz arka planda kalsın arkadaşlar. Şimdi ben fontumu seçip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben fontumu seçtim. Şurada Andanda diye bir font vardı, onu seçtim. Son kullanılan ay şuralarda falan vardı. Bayağı aradım, en güzeli bu oldu arkadaşlar. Sonra bunu mesela şöyle bir köşeye koyabiliriz. Şöyle isterseniz eğim verebilirsiniz buradan. Veya küçültebilirsiniz. Sonra şimdi yeni video ekleyeceğim ben. Yani yeni video diye bir şey ekleyeceğim. Buradan yeni video diyeceğim. Video. Ve arkadaşlar şunların büyük harflerini, pardon büyük harfleri diyorum. Başlangıç harflerini büyüttüm arkadaşlar. Daha güzel durdu. Sonra bunu da şöyle küçültelim. Sonra bunun da fontunu değiştirelim. Bunda daha ince bir font kullanacağım arkadaşlar. Mesela Barlow Light olabilir. Aynen, bu güzel oldu. Ve buradan bileşenlerden mesela bunu böyle bir şeyle baskılamak istiyorum arkadaşlar. Yani şundaki gibi. Bakın böyle daha güzel duruyor. Böyle beyaz bir şey. Buradan da mesela çizgi yazacağım arkadaşlar. Buradan sonra aşağı ineceğim. Bulmaya çalışacağım öyle bir şey arkadaşlar. Mesela bakın şöyle bir şey var. Sonra bunun isterseniz arkadaşlar mesela çizgi. Bunu da zor çıkar. Şuradan 3 noktaya tıklarsanız arkadaşlar buradan anahtar kelime. Line, brush, hard <laughs> böyle bir şeyler yazıyor. Kusura bakmayın okuyamadım. Sonra mesela line'dan daha güzel çıkıyormuş. Çünkü bir de bu line var. Line'a basarsak bakın gördünüz mü? Bu sefer daha güzel şeyler çıkmaya başladı. Böyle bir şey de vermiş olayım arkadaşlar. Şimdi buradan arayalım. Ben bulunca geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben şöyle bir şey buldum. Renk gradient var. Yani renk geçişi. Sonra şunu küçültelim. Şunu da köşeye alalım. Biraz daha küçültelim. Bunu orantılamak önemli arkadaşlar. Şöyle yaptık mı? Bakın şu an oldu gibi. Sonra bu ikisini seçip şöyle hareket ettirelim. Şimdi arkadaşlar bu gradient'ın renk geçişini ayarlayalım. Mesela beyazdan griye geçerse nasıl olur? Yani bu beyaz olduğu için çok güzel olmadı. Bunu istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Mesela maviden beyaza falan olabilir. Ben şimdi buradan maviden şöyle açık maviye falan öyle bir şeyler yaptım. Böyle olduğu gibi sanki. Şöyle köşeye koyalım. Sonra buna biraz eğim veriyorum. Şimdi şöyle köşeye çekelim. Ve şu an böyle bir şey oldu arkadaşlar. Bunun da fontunu isterseniz değiştirebilirsiniz. Sizin isteğinize kalmış. Mesela ben buradan Cruise Text'e basarsam şöyle bir şey oldu.
Şunu da biraz küçültelim. Şunu da şöyle koyduk mesela. Böyle garip bir görünüş oldu ve güzel durdu bence. Bunu aynısını CTRL C yapıp veya kopyala. Sağ tık kopyala. Sonra CTRL V'ye basarsanız sonra şunu da köşeye getirirseniz aynısı oldu. Şu an burası mesela mobil için oldu. Şuraya da ekstra mesela oyun oynuyorsunuzdur. Buraya Gamepad yazarsanız. Bakın burada çıktı mesela. Şunu bu pro'ymuş. Yani şöyle durur. Canva falan filan yazar. Buna gerek yok. Mesela bu ücretsizmiş. Bunda öyle bir şey yazmaz arkadaşlar. Şöyle köşeye getirelim. Şöyle bir yere koyabiliriz mesela. Ya da şöyle bir şey. Yalnız bu tabletlerde falan karışıklık olabilir. Yarısı falan gözükebilir. Siz yine de bence şöyle koyun. Yani şuraya falan tam sığdırmaya çalışın. Çünkü o zaman kötü gözükebiliyor arkadaşlar. Buraya yani aynısını şöyle CTRL C ve V yaparak şöyle de koyabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şu anda fena olmayan, hemen 5 dakikada tasarladığımız 5-10 dakikada bir YouTube kanalı resmi oluşturduk arkadaşlar. Siz de böyle tasarlayabilirsiniz. Şimdi kendimiz yapmayı deneyelim. Şimdi arkadaşlar ben bu cetvellerin gitmesini istemediğim için buradan her şeyi seçip sağ tık sil yapacağım. Bunu da üstüne tıklayıp delete'e basıyorum. Bir tane daha delete'e basıyorum. Şu an boş katmandayız. Şablonlardan isterseniz dediğim gibi buradan seçebilirsiniz. Ben şimdi kendim yapmak istediğim için buradan fotoğraftan ilk başta arka plan bulmamız lazım. Buradan isterseniz arka plana basıp burada bir sürü arka plan var arkadaşlar. Bunları da kullanabilirsiniz. Veya arkadaşlar şunu da göstereyim. Mesela bu mavi, bunu beğendiniz ama rengi kötü. Buradan efektlere gelip sonra buradan duotone, yani şurada aşağıda falan olur. Mesela bu duotone olduğunu farz edin. Şuna basıp bağla dediğinizde bu açılır arkadaşlar. Mesela duotone'nin tümünü göre basıp mesela bakın buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şu an bunun yeşil gibi bir şey oldu. Veya şuna basarsanız yeşil olur. Buraya üstüne tıklarsanız buradan direkt de ayarlayabilirsiniz. Mesela beyazdan siyah geçsin. Bakın gördünüz mü? Bunun rengini değiştirdim şu anda. Yani renge takılmayın arkadaşlar. Buradan uygulaya basarsak bir de buradan yoğunluk varmış. Bakın buradan da ayarlayabilirsiniz. Buradan uygulaya basarsak bakın şu an siyahlı beyazlı bir şey oldu. Yani dediğim gibi renge takılmayın arkadaşlar. Siz beğenirseniz buradan direkt rengini ayarlayabilirsiniz zaten. Şimdi ben bunu sileyim. Delete'e basıp. Buradan ben bir arka plan bulup geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben burada black yazdım aramaya. Sonra şöyle ilk siyahlıya falan tıkladım. İlk çıkanlardan. Sonra şunu büyütelim. Sonra şuradan da büyütelim. Şöyle bir şey oldu. Sonra arkadaşlar isterseniz mesela bunu kilitleyebilirsiniz. Görseli arka plan olarak ayarlamadıysa. Mesela şu an ayarladım bakalım. Şu an ayarlamış. Bu ne demek arkadaşlar? Görseli arka plan olarak ayarlaması demek. Kilitledi demek. Yani şu işlevle aynı şey. Yani tam sığdırırsanız arka plan olarak ayarlar. Mesela şunu göstereyim. Şöyle bir şey yaptınız. Kıpırdamasını istemiyorsunuz. Şu kilide basarsanız bakın şu an sabit kalır. Sonra tekrar kilide basarsanız çözülür. Bunu anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Şimdi bunu silelim. Şimdi arkadaşlar yine yazı yazalım. Ahmet Nail Gündüz veya sizin adınız neyse. Şimdi ben burada metine geliyorum. Sonra arkadaşlar mesela buradan Logo da ekleyebilirsiniz. Yüklemelerden kendi logonuzu ekleyebilirsiniz. Logonuzun arka planı nasıl silindiğini bilmiyorsanız şuradan tıklayabilirsiniz. Oradan video çıkacaktır. Şimdi tekrar metine gelelim. Sonra buradan bir başlık ekleyini basalım. Sonra buraya mesela eğitim kanalı yazalım. Bu sefer kendi adımı yazmayayım arkadaşlar. Böyle yazdım. Şimdi fontunu falan ayarlayacağız. Buradan fontunu da seçebilirsiniz. Barlow Medium mesela. Şuradan da bunu büyütürseniz ve şuradan AA'ya basarsanız, sonra buradan yuvarlamaya basarsanız şöyle bir şey olur arkadaşlar mesela. Bu fena olmadı arkadaşlar. Sonra buradan efektlere basıp ana hata basarsanız mesela buradan şöyle bir şeyler de yapabilirsiniz. Gölgene ana hat yapabilirsiniz. Yalnız bu çok güzel olmadı. Eko'ya basabilirsiniz. Ben şimdi ana hata basacağım. Sonra buradan %60 falan yapayım şunu. Aynen %60 iyi oldu. Şöyle bir şeyler yapalım. Sonra mesela kanalına ekstra bir dikdörtgen ekleyeyim arkadaşlar. Buradan bileşenlerden buradan gradient yazalım. Sonra mesela şöyle bir şey ekleyelim. Şöyle gittikçe sönen, yalnız bu olmuyor. Çünkü kare bu. Dikdörtgen lazım bize. O zaman şunu ekleyelim. Şunu küçültelim. Şöyle bir şey yapalım. Kanalına ekleyeceğiz bunu arkadaşlar. Böyle yaptık. Şimdi buradan kırpa basalım. Şöyle yapalım. Şuradan da şöyle biraz kırpalım. Bittiye basarsak. Evet, oldu şu anda. Şimdi buradan renk geçişini ayarlayalım. Böyle siyahtan beyaza yapsak nasıl olur? Olmadı. Ben şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Griden griye yaptım. Böyle koyu griden açık griye yaptım. Sonra arkadaşlar buraya yine aynı şekilde yazabilirsiniz. Günleri falan filan. Mesela benim aklıma daha demin şöyle bir şey geldi. Buraya yine çizgi yazarsak. Mesela şöyle bir şey seçelim. Şunu biraz küçültelim. Sonra bunu taşıyalım şöyle. Sonra tekrar metine gelelim. Bir başlık ekleyinden. Buraya mesela yine salı ve cumartesi yazalım. Salının şeyini büyük, baş harflerini büyük yazalım. Sonra buradan shift ile 6'yı aynı anda basıyoruz. Sonra buraya cumartesi yazalım. Bunu yazdık. Şimdi şuradan tekrar fontu seçelim. Sonra ben buradan Cruise Text'e basacağım bu sefer. Sonra şunu küçültelim. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle yapalım. Sonra bu çizgiyi koyalım şöyle. Şunu biraz daha büyütmek lazım tabii ki. Bakın şu anda oldu. Şimdi tekrar bir başlık ekleyinden buraya saatini yazabilirsiniz. Mesela 18.00 virgül oldu. Sonra buradan bunu gelip Barlow Light yaparsak şöyle küçültelim. Bakın şu anda oldu. Yeni video demedik. Yani isterseniz demeyebilirsiniz. Böyle daha güzel duruyor olabilir. Tercihinize bağlı. İsterseniz buraya daha demin dediğim gibi kutucuk ekleyebilirsiniz. Yani şuna yaptığım gibi. Sonra bunu aynısını kopyalayıp CTRL-C yapıp V yapıp sonra buraya getirebilirsiniz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz şuralara falan da bir şey ekleyebilirsiniz. Mesela ben eğitim kanalıyım. Burada da eğitim kanalı yazdık. Buraya mesela eğitim yazsak. Burada mesela cap çıktı. Buna basarsak bunun rengini beyaz yapalım veya şöyle gri, açık gri yapalım. Sonra şunu şöyle getirelim. Televizyon kullanıcılar için. Yalnız televizyon kullanıcıları genelde eğitim kanalını televizyondan izlemez arkadaşlar. Mesela şunu şöyle getirebilirsiniz. Sonra gamepad koyabilirsiniz. Dediğim gibi şöyle bir şey koyabilirsiniz. Bu çok büyük oldu.
Şöyle bir şey koyabilirsiniz. Şöyle isterseniz böyle bir şeyler de yapabilirsiniz. Bu tamamen isteğinize bağlı arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu işlemleri yapmak tamamen ücretsiz. Yani isterseniz Pro'yu kullanabilirsiniz ama şöyle bir şey Canva falan çıkar. Ama benim bu videoda kullandıklarım ücretsiz kalıplar ve şekiller ve bileşenler her neyse. Yani bu videoda kullandıklarımı dahil şu milyonlarca bileşeni ücretsiz olarak kullanabilirsiniz Canva sitesinde arkadaşlar. Evet, videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.